Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya gördüğünüz gibi tek başıma, yalnız başıma başladım. Elimde de cüzdanım var, cüzdanımla başladım. Bugün ne çekeceğimi kısaca anlatıyorum size. Rüya ve Rüzgar yanımda yok. Olmamaları gerekiyor çünkü neden? Ben biraz sonra cüzdanımdan çıkartacağım bir parayı evin içine bir yere saklayacağım. Ama nereye saklayacağım? Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Bugün aslında niyetimiz böyle baharın son günleri dışarı çıkarız falandı. Ama havayı gösteriyorum size. Müthiş bir cumartesi günü. Ödevlerimiz bizim sabahtan bitti. Ama havanın durumuna bakar mısınız? Yağmurlu, kasvetli bir hava söz konusu. Dedik ki madem durum böyle biz de o zaman eğlenecek başka bir şeyler bulalım dedim. Ben bu işe el atıyorum dedim. Hemen bu aklıma geldi. Parayı saklayacağım. Bakalım onlar da bulabilecekler mi? Nereye saklayacağımı henüz bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar böyle havalar bana çok kasvet veriyor. Ee, ama rüyaya inanılmaz huzur veriyor. Siz güneşli hava sevenlerden misiniz? Yağmurlu mu seviyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Güneşli hava sevenler benim gibi ya da yağmurlu havayı sevenler Rüya gibi görelim. Bir de Rüzgar gibi kar sevenleri görelim. Rüzgar da tabii ki de kar insanı, böyle kar topu oynayayım, karla oynayayım falan çok seviyor. Ee, herkesin yorumlarını okuyacağıma söz veriyorum. O zaman parayı nereye saklayacağıma bakıyorum. Cüzdanımdan şöyle gıcır gıcır bir iki yüz lira çıkartıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle katlıyorum güzel bir şekilde. Şimdi bu parayı saklayacak yer arıyorum. Bunu bulan alır. Bütün odaları gezeceğim. Yatak odası yok. Önce Rüzgar'ın odasındayım. Şöyle bakıyorum. Yatak mesela saklanmış. Aa, bu çekmece kimsenin aklına kolay kolay geleceğini düşünmüyorum. Burası olabilir. Dolap içlerini hemen akıllarına gelir diye düşünüyorum. Bir tek burası çok kullanmadığımız için, kullanmadığımız dedim, kullanmadığımız için akıllarına gelmeyebilir. Bu dolaplara bakarlar. O yüzden mantıklı değil. Devam ediyorum. Şu tarafa bakacağım. Bu odada saklayabileceğim çok alan yok. Şöyle gösteriyorum. Yani bir tek kitaplardan birinin arasına koyabilirim burada da. Fena da fikir değilmiş aslında. Bu da kalsın aklıma. Her odaya bir tane para mı koysam? Bak bu da güzel fikirmiş. Her odaya bir tane para koyayım bakalım en çok parayı kim bulacak diye. Bakıyoruz. Bu odadaki çekmeceler çok mantıksız. Yatağın içine falan koymam lazım anca. Burada yine kitapların arasına koyabilirim. Bilemedim ya, aklıma böyle birkaç tane yer geldi ama hangisi daha mantıklı olur? Arkadaşlar burası bizim ayakkabılığımız. Burada, burada bir yere koyabilirim. Ama onu bulurken gerçekten bütün ayakkabıları devirirler. O yüzden gerek yok. Çamaşır odası olabilecek bir mekan. Ama şu an çok çamaşır var. Burası da olmaz. Arkadaşlar aklıma bambaşka bir yer geldi. Hazırsanız şimdi gösteriyorum. Sebilin içine mi koysam acaba? Dur bakayım bir saniye. Bu buradan açılıyor. Şöyle yanına sıkıştırırım parayı. Bulmaları çok zor olur gerçekten. Ne dersiniz arkadaşlar? Sebilin içi mantıklı mı? Bir yer daha geldi aklıma. Böyle son dakika gelenlerden. Orayı da bir göstereyim size. Sonra beraber saklayalım parayı. Diğer yerde arkadaşlar burası. Burada şöyle söyleyeyim, montlardan birinin cebine koymak. Şurada nasıl bulacaklar tek tek montları? Hatta şöyle direkt Evet, şurayı da kapatalım. Buradan kolay kolay bulabileceklerini zannetmiyorum. O zaman gidip Rüya ve Rüzgar'ı çağırıyorum ve onlara oyunu anlatıyorum. Rüya, Rüzgar ne yapıyorsunuz?
Birazcık sessiz geziyor.
Birazcık T R T Çocuk izliyorsunuz. Cumartesi gününün keyfini çıkartırken sizler aklıma dehşet bir şey geldi. Te- Televizyonun sesi kısar mısınız?
İzlememe izin verme.
Dehşet fikrimi anlatacağım size. Şimdi
Ben bara girdim. Balon patlamamış.
bu balon pat bir sürü vardı bunlardan. Hangisi patladı hangisi patlamadı bilmiyorum ki.
Dört vardı. Ben ikisini patlat.
Aa, ikiniz de kırmızı giymişsiniz. Çok uyumlu ve çok tatlı görünüyorsunuz. O zaman hazırsanız bir şey açıklıyorum size. Kim para sever?
Ben. Ben.
Herkes seviyor yani parayı. O zaman evde bir yere bir para sakladım desem. Bulan parayı alır desem. Ne dersiniz? Ne? Sıcak soğuk yok. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece süre vereceğim.
Hayır, süre olmaz.
Süre vereceğim. Sadece beş dakikanız var.
Anne ama koca evde nasıl bulacağız?
Bu beni ilgilendirmez.
Ben bir şey diyorum.
Bulursanız parayı alabilirsiniz. Bir şartım daha var. Bulurken aradığınız her yeri geri toplama şartınız var. Anlaştık mı? Dağıtılan her yer geri toplanacak.
Ne?
Bu odada olmadığını biliyorsunuz.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Bir saniye, bir saniye, tek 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 gidin. Bir saniye. Ben de bu arada süremi açayım. Bir dakika.
Para mı tek para mı?
Tek para. O zaman başlatıyorum süre. Hazır mısınız? üç, iki, bir başladı. Arkadaşlar süre başladı. Rüya ve Rüzgar koşturuyor. Evin önce öbür tarafına gitmeye karar verdiler. Bakalım sakladığım parayı bulabilecekler mi? Odalarla ilgili azıcık destek olsam mı onlara yoksa hiç olmasam mı bilemedim gerçekten. Azıcık sıcak soğuk yapamam, olmayan odalardan birisini söyleyebilirim. Yatak odası yok, mutfak yok, çamaşır odası yok. Çünkü onlar dağınık birazcık. Bu arada dağınık olduğumu duymuş olabilirsiniz.
Ne?
Bunu görmezden gelin, duymazdan gelin. Arkadaşlar ilk otuz üç saniyeniz doldu.
Makyaj çantam. Aa, koş!
<laughs> otuz üç saniye dolunca koştu. Sen makyaj çantana bakıyorsun.
Aa, yok. Evet.
Makyaj çantasına şöyle bir baktık ve geçtik. Bakın aklıma öyle dehşet yerler geldi ki inanamazsınız ama söylemeyeceğim. Bir sonraki oyunda da onlara saklayacağım çünkü. Evet, buldun mu? O zaman aramaya devam.
Bir dakika, bu mu?
Bakayım. Hayır ya, T L, iki yüz T L. Arkadaşlar bu gerçek para değil bu arada. Şöyle göstereyim.
Yapay para.
Yapay para. Ya böyle şey milyoncularda falan satılıyor ya. Bir yerine gerçek, geçersizdir diye. Bakayım. Anneciğim onlar da bundan işte geçer. Ay, yazmıyor onlar da geçersiz diye ama çok belli yani. Daha ne kadar geçersizim desin.
Baba kart bu.
Hayır. Nakit olacak. Nakit iki yüz lira.
Anne geçer yazıyor.
iki yüz lira. Haydi bakalım.
Ya nerede?
Bir buçuk dakikanız doldu bile.
Ne?
Dolap içi. Tabii canım, dolap içi, çekmece her yere bulursanız sizin. Bulamazsanız benim. Rüzgar çekmecelere bakıyor arkadaşlar ve bence doğru yapıyor. Bak öyle dehşet yerler geldi ki aklıma. Yani her yere bakmanız lazım. Şu poşetler falan hepsi geldi, öyle söyleyeyim. Ama nereye sakladım söylemeyeceğim. Bir dakika kırk beş saniye oldu bile.
Aa, yok şeyin Anne yok.
Var, koydum oğlum hazır.
Anne koymamışsın.
Yemin ediyorum kaydı var.
Neyse anne ben buldum galiba.
Neresi?
Aşağı koyduysan.
Hangi aşağı? Evden çıkmadım. Evin içinde bir yerde.
Anne hayır, sen de şu an bir hile yapıyorsun.
Hiç hile yapmıyorum.
Hile yapıyorsun.
Siz aramıyorsunuz. Daha bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok aramadınız ki. İyi ki oraya koymamışım biliyor musun ya? Aklıma gelen yerlerden birisi orasıydı.
Bir şey söyleyeyim mi? Az önce hiç açılmamış bir tane sabun kutusu buldum.
Sadece bir şey söyle. Evet.
Sabun bu arada.
İçinde var mıydı para? İşte önemli olan şu an o. Yani dolap içleri falan hiçbir yere bakmadınız ki doğru dürüst. Haydi haydi arayın.
Anne yok.
Annem mi?
Buldum.
Buldum diyor. Bak sürekli buldum diyerek geziyor. Sen mesela Rüzgar nereye baktın tam olarak? Dolap içi baktığını görmedim. Bir tek kendi odanda baktın. Rüyanın odasındaki dolap içlere bakmadın.
Kendi dolaplarıma bakacağım.
Banyolara bakmadın. Evin içinde portmantolar var, onlara bakmadın.
Korkuyorsun sen benimkileri olsun.
Yo, senin o kendi dolaplarına da. Bakayım. Buldun mu? Annem o senin kendi geçen haftaki harçlığın. O bulunmuş sayılmaz.
Ha.
Ayrıca iki yüz lira dedim. Beni dinlemiyor musun sen? iki dakika elli dokuz saniye.
Nasıl?
Yani tam iki.
Anne nerede?
Söylemem.
Ya anne.
Hadi azıcık yardımcı olayım. Ilık. Bütün evi düşünerek ılık diyorum ama öyle söyleyeyim. Yani bu taraf falan filan hepsi var ona.
Bence bu dolapları kontrol etmedik.
Ilık.
Anne ben nerede olduğunu sanırım biliyorum. İki tahminim var.
Evet.
Biri burası.
Evet. Tahmin bir banyo. Tuvalete attım, sifonları çektim parayı. <laughs> Hadi oğlum bakalım. Yani ılık ama güzel gidiyorsun bence.
Hala alıkta mıyım?
En azından aradığını görüyorum artık.
Hala alıkta mıyım?
Ha, havlu aralarını falan ara. Ilıktasın. Ilık, ılık, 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 ılık. Son bir dakikanız.
Ya anne.
Sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak.
Anne.
Rüzgar sıcaktasın. Rüzgar ılık, sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak, ılık, sıcak, ılık.
Burada. Bakalım.
Bakalım bulabilecek misiniz?
Nerede?
Bilemiyorum. Bilemiyorum nerede.
Tuvalette mi?
Tuvalette değil, rüyayla baktık oraya. Ay ne kadar daha yardımcı olabilirim? dört dakika on saniye.
Burada mı?
Rüzgar sıcak sıcak sıcak, dehşet sıcak, korkunç sıcak, inanılmaz sıcak. Keşke sıcak demese miydim? Çok çok dağıtıyorlar. Son dört dakika yirmi yedi saniye oldu. Son otuz saniyeni. Her şey çıktı dolaptan ama para çıkmadı arkadaşlar. Bakıyorum dört otuz beş.
Nerede?
otuz saniyeniz buldunuz buldunuz bulamazsınız. Gerçekten size inanamıyorum ya. Nasıl bulamazsınız?
Burada mı?
Sıcak dedim, daha ne diyeyim ben size?
Ya bir şey içine mi koydun?
Belki de. O kadar kolay bir size iki yüz lira verebileceğimi düşündünüz mü gerçekten?
Ya
Arayın bulun. Bulun bulun bulun. Arkadaşlar beş dakikanız doldu.
anne nereye sakladın?
Size bir dakika daha veriyorum.
Verme.
Ver.
Vermeyeyim mi?
Verme.
Vereyim mi vermeyeyim mi?
Verme.
O zaman Rüzgar sen çekiliyor musun oyundan?
Ben pes ediyorum.
Gerçekten mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçek.
Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. İnsan burada pes eder mi? İns- Neden?
Ettim. Tamam bir dakika.
Hadi verdim bir dakika. Başlatıyorum. üç, iki, bir, başla. Bir dakikanız var.
Allah Allah.
Gerçekten Allah Allah. Dokunuyorsunuz ama bulamıyorsunuz. <laughs> Çok değişik. Artık bunda da bulamazsanız paramı geri alırım ona göre.
O zaman bulamıyorsunuz demek ki.
otuz saniye.
Dediler ki ben az önce ona dokundum.
Son otuz saniye. Dokundun. Gördüm yani. Net dokunduğunuzu gördüm.
Ve ara şuradan olsun.
Son on beş saniye.
Hayır. Nerede ya?
Son bir şey söyleyeceğim. Montların cebine baktınız mı? Daha ne kadar yardımcı olayım?
Bir dakika.
Rüzgar para bulanın olacak. Sen niye aramıyorsun oğlum?
Yok. Yok.
Arkadaşlar bir dakikanız daha doldu.
Değmedim anne, ben hiçbir şey değmedim.
Nasıl? Nasıl yok?
Nereden?
Nasıl yok?
Bak.
Çekil. Aa. Bak kapalı.
Çekil.
Çekil. Hayır öyle bir şey yok. Bak burada.
Artık benim o.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
Bırak bırak.
Yırtılır para, durun durun. Arkadaşlar paramı verin.
Anne nereye?
Paramı verin.
Niye saklıyorsun buraya?
Ne demek niye saklıyorsun?
Ama biz nasıl bulacağız anne? Dev gibi anne, dev gibi evi nasıl bulacağız?
Bulabilir.
Nasıl bulacağız?
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Mesela biz dev gibi ev.
Bir dahaki sefere sen sakla. Ver bana beş dakikada bu evde bu parayı bulamazsam ben de şey bilmiyorum. Arkadaşlar çok zor bir yere mi sakladım?
Tamam ben saklayayım.
Bulunamayacak bir yerde miydi? Yorumlara yazın.
Tamam gözünüzü beş dakika iki dakika kapatın, ben saklayayım.
Hadi bakalım sen de sakla görelim. Videoyu bitirelim. Videodan sonra bir kere daha saklıyoruz. Bulursam paranın iki katını sizden alırım.
Anne şimdi saklayacağız videoda.
Ben öyle bir şey demedim.
Paranın iki katını alırım. Kendi paranla koyuyorsan okeyim.
Hı.
Ben kendi paramdan koydum. Bulanın, bulan alır dedim. Yalan mı? O zaman gelin böyle videoyu bitirelim. Arkadaşlar param cebimde kaldı. İnanılmaz huzurlu ve mutluyum şu anda. Böyle bir sıcaklık geldi, bir rahatlık geldi. O zaman ne diyoruz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Instagram adresim de duruyor. Size çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.